Kırmızı deniz balığı gibi bak tipi. Kırmızı.
Buz kalıbı kazmayla kürekle kırıldı, ağlar göle atıldı. Boyu bir metreyi aşan bu lezzetli balıklar Çıldır Gölü'nde Eskimo usulüyle avlandı.
Buzun altından ip hareket edecek şimdi. Abiler şu anda çekiyor.
Doğu Anadolu'nun en büyük tatlı su gölü Çıldır. Ardahan'daki bu eşsiz manzaraya sahip göl kışın buzla kaplanıyor. Şu anda kar üstünde değil, buz tutan Çıldır Gölü'nün üzerinde yürüyoruz. Normalde göl tamamıyla eksi yirmilerde buzla kaplanıyor ama şu anda eksi beş olduğu için yer yer buzla kaplı. İşte ekmeğini gölden, buz tutan gölden çıkaran balıkçılar da bu buzu kırıyor. Birçok ilden misafirlerini ağırlıyor bu doğa harikası göl. Metrelerce derinliğin üzerinde yürümek biraz tedirgin etse de. Siz neden yürümüyorsunuz?
Valla ben biraz ağır olduğumdan dolayı pek fazla ilerleyemiyorum.
Kilo olduğu için mi gidemediniz?
<laughs> Ya biraz kalıplı olduğumdan dolayı.
Geçen yıl bugünlerde göl tamamen donmuş, üzerinde halaylar çekilmiş, araçlarla kızaklarla gezilmişti. Bu sene tam donmadı. Bu da en çok balıkçıları üzdü. Bu sene.
Bu sene mutlu etmedi ama eskisi gibi balığımız yok.
Az da olsa Eskimo usulüyle tutuluyor balıklar. Peki Çıldır Gölü'nden ne tür balıklar çıkıyor? İşte elimde gördüğünüz bu yetmiş santimlik sarı balık birkaç gün önce Çıldır Gölü'nden çıkarıldı. Lezzeti dillere destan olan bu balık nasıl pişiriliyor? Şimdi bunu görelim. Balıklar dilimlendi, bir tepsinin içinde tuzlanıyor. Herhangi bir marine işlemi yapılmıyor çünkü soğuk su balığı olduğu için lezzeti zaten balığın yağında. İşte tuzlanan balıklar da şimdi kızgın yağa atılıyor ve burada kızartılıyor. Kaç dakika kızarıyor kızgın yağda?
beş dakika bilemedin altı dakika.
Nereden geldiniz?
Kayseri'den geldim.
Balık nasıl, lezzetli mi?
Balık lezzetli, güzel.
Daha önce yemiş miydiniz balık balık?
Daha önce de yemedik. Ee, sazan yedik ama bu sarı sazan, bu yani güzel bir balık. Kılçığı henüz gözükmüyor.
Afiyetle yendi sarı balık, sonra da manzaranın tadı çıkarıldı.